Biz Karaköprüyüz. Gerçek belediyeciliğin timsaliyiz. Çünkü ilçemizin her adımında izimiz vardır. İlçemizin her karışına sevgiyle dokunuyoruz. Temizlik işleri ekiplerimizle Karaköprümüzün her tarafını evi bilip temizlerken, büyüklerimize evde bakım hizmetimizle destek olup yalnız olmadıklarını hissettiriyoruz. Gençlerimize geleceğe güvenle adım atmaları için en iyi imkanları sunuyoruz. Onlar sınavlara hazırlanırken okuma evlerimizde ağırlıyor. Çocuklarımızı bilimin ışığında geleceğe hazırlıyoruz. Güzeller güzeli bir çocuğumuzun kreşlerimizde ilk oyun arkadaşı oluyor. Spor komplekslerimizde birçok gencimizi geleceğin şampiyonları olmasının temelini atıyoruz. Vizyonumuzun bir parçası olan parklarımızla çocuklarımızın mutluluğu ve vatandaşlarımıza nefes aldıracak yaşam alanları oluşturmak için gayret ediyoruz. Açtığımız kurslarla kadınlarımızın yeteneklerini geliştirmelerine ve kendilerini ifade etmelerine olanak sağlıyoruz. Karaköprü'nün gücü, gerçek belediyeciliğin AK Parti ile buluşmasıyla ortaya çıkıyor. Karaköprü'de baktığınız her yerde hizmetlerimizi, bize baktığınızda Karaköprü'yü görürsünüz. Karaköprü'yü keşfedin, gerçek hizmeti hissedin. Karaköprü bilir. Gerçek belediyecilik AK Parti'dir.